Bana mı güvenirsiniz 40 senelik efendi yanındaki adama, bu çoluk çocuğa mı güvenirsiniz? Şefik Kocaman ve bu ekipte hakkında yaptığım methiyeleri geri çekiyorum. Bütün yaptığım övgüleri geri çekiyorum. Bundan evvel yaptığım bütün tezkiyeleri, tebriyeleri geri çekiyorum.
Övgülerimi geri alıyorum diyor hocamız. Evet, alabilirsin hocam. Çünkü bizler senin övmenle sevinmiyoruz ki yermenle de üzülelim. Siz bugün bir kimseyi övüyorsunuz. İcabında yarın yeriyorsunuz. Bir daha övüyorsunuz. Bir daha yeriyorsunuz. Mektup geliyor, ağlıyorsunuz. Sonra kalkıp ağır ifadeler kullanıyorsunuz. O zaman şöyleydi, bu zaman böyle olabiliyor. Dolayısıyla sizin bizi övmüş olmanız, ha hocam bizi övdü ya ne güzel bir şey demiyoruz ki. Niye? Çünkü yarın ne diyeceğinizi bilemediğimiz için nereye ne dokunuyor, o neyin neticesinde nasıl konuştuğunuzu tam kestiremediğimiz için zaten sevinmiyorduk onlara da.
Cübbeli Ahmet hocamız yani daha önce hapishane sürecinde de böyle tabii psikolojik baskılar altında kaldı. Çünkü Cübbeli hocamız da böyle bazen gizemli şeyleri seviyor. O girdiği şeylerde kafası karışıyor.
Evet.
Ve başı belaya giriyor. Yani kendisinin böyle devamlı çok alim bir insandır ama saf tarafı olduğu için devamlı böyle iyilik telkin edip Efendi Sultanımız bize dedi ki onu yalnız bırakmayın.
Keskin ne dedi? O saftır dedi. Çok doğru söyledi. Hakikaten safmışım. O zamana kadar anlamadığımda.
Ve siz bu zata beddua ettiniz. Onunla birlikte hepimize beddua ettiniz. Hepimizin anasına da göndermede bulundunuz. Buna izin verenler diyerek de hani daha üstünün de haberi var dediniz ya, oralara kadar beddua ettiniz hocam.
Sakın bu Şefik'in konuşmalarını dinlemeyin. Yani dinlemeniz de uygun değil. Çok yalan konuşuyor. O kadar yalan konuşuyor ki, yani bu kadar yalanı bir arada konuşabilmek bir şey ister. Yani bir ders görmek ister ya. Tiyatro yani.
Bütün kitaplarındaki, bakın bütün kitaplarındaki uydurduğu bütün hadisleri tek tek millete ifşa edeceğim. Bunu da aynen söyle. Orada isim beyan etmek, yanlış söz söylemek neymiş karşılığını görecek. Ben bizim ekibi, hadis ekibini 1,5 yıldan beri durduruyorum. Aman Cübbeli Hoca hakkında bir daha söylemeyin diyorum. Cübbeli Hoca utanmadan bu işi yaptı. Aynen. Peki İrfan Hoca beni aradı, hocam da böyle böyle söyledi. Hocam geri adım atmıyorum. Haneyi aradım. Hane aradım, böyle yapacağımı söyledim. İsmail Ağa'yı aradım, yapacağımı söyledim. Haber olsun, ben geri adım atmıyorum. Bundan sonra ya her ya hoca.
Ses kaydı varsa çıkarsınlar dedi. Dedi mi? Ses kaydı çıktı mı? Oradan adamın ne biçim saldırdığı bana belli mi? Şimdi de Kevseri denen adamı çıkartmış. Yanında şimdi işte oturtmuş. Adam diyor ki ben hemşerisiyim. İşte benim hemşerim olmaz olasın. Ne hemşerim olasın? Ondan sonra ben onu severim. Sevmez olasın. Senin gibi adam ne sevsin?